Sevgili seyirciler, haftanın son günü, mesai bitti ama bizim mesaimiz bitmedi. Doruk Türk Televizyonu bugün İYİ Parti'nin ağır topları diyeceğim. Başta Muğla Milletvekilimiz olmak üzere yanımızda Ortaca İlçe Başkanımız ve Dalaman İlçe Başkanımız var. Önce ev sahibi olarak e, müsaade ederseniz ilçe başkanımıza verelim. Neredeyiz? Kille'deyiz. Detayları birazdan aktaracağız.
Merhabalar Sabih Bey. Ee, bu yayını gerçekleştirdiğiniz için, bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz öncelikle.
Tanıyan var, tanımayan var. İsim, soyad, bir tekmil yapalım.
Evet, tabii ki, tabii ki. Ben Cihan Horasan, Dalaman İYİ Parti İlçe Başkanıyım. Ee, bugün Kille Koyu'ndayız. Ee, Kille Koyu'nda daha önce belediyenin organizasyonu altında yaptığımız bir mücadelemiz vardı. Ee, yine buradaydık, yine gelmiştik buraya. Şimdi bugün milletvekilimizle beraber Kille Koyu'na geldik. Kille Koyu'nu tanıttık, gösterdik, anlatacağımız, söyleyeceğimiz şeyleri ilettik kendisine. Ee, Kille Koyu'muzun elimizden gitmemesi için, Kille Koyu'muzun betonlaşmaması için, Kille Koyu'muzun e, rant kapısı haline getirilip birkaç zenginin oyuncağı, e, gelir kapısı haline getirilmemesi için burada mücadelemizin devam ettiğini söylemek için buraya geldik. Ee, Sayın Milletvekilimiz bu konu hakkında e, ilçe başkanı ben olduğum için, benim ilçemde gerçekleşen bir konu olduğu için ben bir soru önergesini vermesi istemiştim. Kırmadılar, kendileri verdiler. Henüz cevaplanmadı e, vekil beyimizin verdiği soru önergesi. E, bu konu hakkında ilçemizin menfaatlerini korumak açısından mücadelemize devam ediyoruz. E, vekilimizle ve Sayın e, Ortaca İlçe Başkanı arkadaşım Ersan Bey ile beraber buradayız bugün. E, böyle bir yayın gerçekleştirelim istedik. Siz de bizi kırmadınız. Teşekkür ederiz Sabih Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet hocam, sizden de.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle ben de. Başkanımın anlattığı gibi sadece bu bölgemiz değil, Kille'miz değil, Muğla'mızın tüm alanlarında bu betonlaşma, yapılaşma ve rant kapıları sürekli yaşadığımız bir sorun haline gelmiştir. Bir mücadele verildi. Hem halkımız olarak hem siyasi parti temsilcileri olarak <clears throat> Dalaman'ımıza elimizden gelen desteği gösterdik, yapmaya çalıştık. Ama bir noktaya kadar gelebiliyorsunuz. Ülkemizde yaşanan sorunlar ve sıkıntılar hep aynı. Derdimizi anlatamıyoruz, sorunlarımızı çözemiyoruz. Burada Sayın Vekilim gerekli açıklamayı daha iyi yapacaktır. Gerçekten hani e, kelimeler boğazınıza düğümleniyor. Sözlerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, ne kadar hoş bulduk. <laughs> O ortada.
Evet, evet.
Tonozlar da gelmiş.
Ee, sağ olun. Şimdi önce ben de kendimi tanıtayım.
Lütfen, lütfen.
Metin Ergun, İYİ Parti Muğla Milletvekili.
Arkam dönük gibi şöyle buyurun.
Ee, Dalaman İlçe Başkanımız Cihan Horasan ve e, Ortaca İlçe Başkanımız Ersan Bağ ile birlikte e, geldik.
Buyurun.
Sizler de e, bize eşlik ettiniz. Burası neredeyiz? Emin olun bu dünyadaki cennet köşelerinden birindeyiz. Ve bu cennet köşesi çok kısa bir süre içerisinde yok olacak. Görüntü bu. Muğla topyekün bir talanla karşı karşıya son dönemde. Bodrum tarafı yangınlar üzerine, Bodrum Milas tarafı yangınlarla ilgili olarak bu bölge efendim başka şekilde ranta açılarak talanla karşı karşıyayız. Bugün burada da Kille koyundayız. Dalaman'a bağlı Kille koyundayız. Burası e, özel koruma e, bölgesinde. Yani normalde Fethiye Göcek özel koruma alanı içerisinde olan, üçüncü derece sit alanı içerisinde olan bir yer burası. Normalde korunması gereken yeri devlet koruması gerekirken açılan imkanlarla efendim burası şimdi ne yapılıyor? Talan ediliyor. Nasıl talan ediliyor? Buraya yüz seksen altı teknelik bir bağlama, ne diyelim, iskelesi yapılacak ve yat bağlama iskelesi yapılacak.
Yat bağlı. Evet.
Başka bir alana, daha farklı bir alana yapılabilir. O da yapılsın, yapılmasın değil ama görüyorsunuz burası bir cennet.
Evet.
Ve şimdiden bakın tonozları koymuşlar bile.
Koyuldu, koyuldu.
Yani bu daha yeni haber. Yani ilk defa siz yapıyorsun, siz yapıyorsunuz bu haberi.
Evet, ilk defa. Doğru, doğru.
Tonozları koymuşlar bile. Dolayısıyla burası artık halka açık bir plaj idi burası. Halkın ücretsiz efendim istifade edebildiği, belediyenin iyi kötü efendim şey yapabildiği, hizmet verebildiği bir servis verebildiği bir alan idi.
İdi, idi. Servis var.
Şimdi burası halka kapatılacak. Efendim zaten yat bağlamayı gerçekleşecek ve cennet olmaktan çıkacak burası. Halka açık bir alan olmaktan çıkacak. Etrafa bakın, yemyeşil. Yemyeşil ve e, masmavi bir deniz. Billur gibi bir deniz, öyle e, denir, billur gibi. Çok güzel bir koy ve bu koy şimdi talan ediliyor. Esasında coğrafyanın feryadını duymamız lazım. Bu iş gerçekten bir talana dönmüş durumda ve e, Muğla coğrafyası feryat etmeye başlamış durumda. Ee, onun için bu mücadelenin içerisindeyiz. Belediyemizin öncülüğünde daha önce faaliyetler e, yapılmış idi, e, tepkisel eylemler yapılmış idi. Ben de bir milletvekili olarak on dokuz Aralık günü bir e, soru önergesi verdim e, Çevre Bakanlığı'na yönelik. Henüz ilçe başkanımızın dediği gibi cevaplanmadı. Zaten verdiğimiz soru önergelerinin yüzde seksen ikisi cevaplandırılmıyor. Yani bu aslında Türkiye'deki sistem.
Kanunen cevaplanması gerekiyor ama.
Gerekir normalde ama cevaplanmıyor. Türkiye'nin Türkiye'de getirilen sistemin sonucu bu zaten. Aslında bu partili cumhurbaşkanlığı sisteminin sonucunda bu hale geldi. Yani yüzde seksen ikisi düşünün. İnşallah buna cevap verilir. İnşallah bu dikkat çeker, efendim burası koruma altına alınır. Yat bağlama iskeleleri yapılsın, yapılmasın değil ama başka alanlara yapılabilir. Daha kayalık, daha şey diyelim ki daha uygun alanlara yapılabilir. E, burası bir koy, e, inanılmaz güzel bir koy ve halka açık bir koy. Halkın, halk nerede denize girecek ya? Fakir fukara nerede denize girecek ya?
Aslında soru bu. Evet.
Nerede denize girecek? Yani burası şimdi böyle. Sarsala'da başka bir sıkıntı var biliyorsunuz. Sarsala, yani onu inşallah bir sonraki e, ziyaretimizde oraya gideriz. Orada başka bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Vatandaş, fakir fukara vatandaş, normal halk nerede denize girecek? Sorulardan biri de bu. Evet, bir çevre felaketi var ama çevre felaketinin yanında bir de insanımızın insanımız denizden koparılıyor.
Sayın Vekilim, geçenlerde YouTube'da tekrar rastladım. Rahmetli Turgut Özal'ın genç bir kızımızla, bir, hatırladınız mı?
Hatırladım, hatırladım.
Kızımızla, kızımız isyan ediyor. Ya diyor, bak çalışacaksınız diyor, istihdam olacak diyor, ne güzel olacak diyor.
Hı hı.
Şuralarda birçok yerlere, tepelere doğru güzel villalar yapılsa, bir sürü inşaat olsa insanlar daha fazla iş bulmaz mı? Bakalım buraya.
Köyümüzün kalmasını isteriz. Ne isteyelim?
Köyün kalır canım, merak etme. Burası daha da şenlenir. Ee, birçok şeyler gelir, turistler gelir, daha güzel olursunuz.
Hı hı.
E, yarın buralar da böyle olacak. Hani bir Kızılderili atasözü var ya, işte son ağaç kesilene kadar.
Aynen.
Burada da herhalde son koy bitene kadar mı bu mücadele devam edecek?
Yani öyle görünüyor, öyle görünüyor. Yani dedim ya, bir talanla karşı karşıyayız. Ya Muğla'da şöyle bir şey, bakın Sabih Bey. Muğla'daki e, yangınlar akıllı yangınlar. Yani e, akıllı yangınlar, şöyle akıllı yangınlar.
İnşallah değildir. Yani
Bir otel ne kadar alana sığacak ise o kadar yanan yangınlar. Onun dışına yan, dışında hemen sönen.
sonra yeşillenmiyor da.
Evet, yeşillenmiyor. E, otelin sığacağı alana kadar yanıyor, ondan sonra sönüyor. E, o kadar yanıyor, ondan sonra sönüyor. Bu şekilde e, ve bunlar normalde koruma alanı içinde olan yerler iken şimdi yavaş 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 ranta adım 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 ranta açılmış durumda. E, evet.
Şimdi siz önergenizi verdiniz. Milletvekili olarak kameramızı açtık. Burada konuşuyoruz. Ama yani ne yapmamız gerekiyor? Sayın, madem her şey Cumhurbaşkanımızda, yani ne bileyim bölgenin milletvekili olarak Musavvat Bey'le kol kola girip ya arkadaş seninle görüşmek istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Ha bunu mu yapmam, ne yapmamız gerekiyor?
Yani buraya mı gitmesi lazım, değil mi?
Ama işte yani
Kurumsal olarak e, bununla ilgili bir bakan.
hani dilek ve temenniden çıkmamız lazım.
Evet.
Burası da gittikten sonra gene ağlıyoruz. Hani
Evet, evet. E zaten işte görüyorsunuz, görebiliyor musunuz bilmiyorum şeyleri. E, tonozlar dikilmiş durumda, sabitlenmiş durumda.
rahmet de başladı.
Evet, evet, rahmet de, e, rahmet de başladı, çok güzel.
Tonoslardan bahsettik. Evet.
E, işte tonozları görüyorsunuz. Bu e, tonozlar artık sabitlenmiş durumda. Burası elden gidiyor. Onun için duyarlı bütün vatandaşlarımızı burada eyleme çağırıyorum. Du-, duya-, duyurmaya çalışsınlar. Bir feryat bu çünkü. Aynı zamanda coğrafyanın, denizin feryadı. Duyurmaya çalışsınlar. Bizim söyleyebileceğimiz bu. Hukuki olarak yapabileceğimiz, yasama e, görevi olarak yapabileceğimiz şeyler de yapıyoruz bir taraftan, dikkat ederseniz. Bununla ilgili muhtemelen bir basın toplantısı da önümüzdeki günlerde gerçekleştiririz. Bir burası değil ama bütün Muğla sahilleri yok ediliyor.
Bütün, evet, evet.
Gördüğümüz bu.
Sabih Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bu rahmette buradayız. Herkes sıcak evinde oturabilir. Şu an çok ciddi yağmur başladı. Rica ediyorum, e, ilçe başkanlarımdan da rica ediyorum. Sonuçta burada da AK Parti var. Buranın da ilçe başkanı var. Gelin lütfen bir araya. Yani biz düşünüyoruz, biz temas kuracağız, yapmayalım. Hepimizin yeri. Herkes taşın altına elini soksun. Sevgili seyirciler, e, vekilimize ve ilçe başkanlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah tonoslar kalkar diyelim. Allah'a ısmarladık.